Eee, süreç sonra nasıl ilerledi?
Ee, Çağrı merkezine e, kayıt açtırdım. E, ilgileneceklerini söylediler. E, Cuma gününe kadar, hatta çarşamba açtırdım, Cuma'ya kadar geri döneceklerini söylediler. Ama benim e, hediyeyi bir şekilde vermem gerekiyordu. E, başka web sitelerine baktığım zaman en uygunun e, Vatan Bilgisayar'da olduğunu gördüm. Ve aynı gün gidip Vatan Bilgisayar'dan bir tane daha kendime telefon aldım. E, yaklaşık bir hafta sonra Amazon firmasından da e, yalnız hiçbir e, özür maili ya da herhangi bir şey olmadan hesabıma on bir bin beş yüz küsür liranın e, iade edildiği bilgisini aldım ve hesabıma geçti. Ama dediğim gibi e, pahalı ürün alacakların bu sitelerden alışveriş ede-, ederken dikkatli olmalarını tavsiye ederim.
Peki bu deneyimi nasıl hatırlayacaksınız, bu alışveriş deneyimini?
E, aldatılma tarafından gerçekten e, sıkıntılı e, ama projeye sahip çıkması ya da hataya sahip çıkması bakımından da e, başka bir küçük bir elektronik dünyasından, elektronik mağazasından alsaydım belki de on bir bin liramı hiç geri alamayacaktım. Telefonlara dahi çıkmayacaklardı. Ama e, bir tık yukarıdan, işte büyük bir firmadan alışveriş ettiğim için e, firmayı da e, beni de korumuş oldular. Tekrar söylüyorum, e, tekrar bir daha alır mıyım telefon zannetmiyorum. Çünkü bir daha e, hakkımda acaba yalan mı söylüyorlar, acaba başka bir şey mi var, kazıklıyor muyum ya da aldatıyor muyum diye düşünmelerini istemem. Onun için e, pahalı bir hediyeyi alacağımı zannetmiyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.